Arkadaşlar sizinle birlikte şimdi Minecraft dışından başarılı abidesi diye bir video çekecek, başlayalım. Aa, geberin! Bam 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 bam! Siz kim olanız? Ben Enderman'leri gebertirim! Aa, geberin! Siz kim oluyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz? Aa! Savaşıyoruz her gün. Anam! Aa, siz kim oluyorsunuz? Siz kim? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Aa, savaş! Savaş! Savaşı severiz. Aa, ya. Siz kim oluyorsunuz oğlum? Aa! Ah! Ah! Oh. Ah! Çok iyi savaşçı Ömer. Yemek yiyelim ya. Ne bakıyorsun lan? Abi. Sen kim oldunuz lan? Sen niye bu kadar korkunç birisin? Sen salak mısın? Sen kimsin oğlum? Şu an çok kötü tırsıyorum arkadaşlar. Aa! Ananı satayım. Geber! Geber! Yetti geber! Aa! Siz hepiniz gebereceksiniz. Kim oldunuz? Ben dünyanın en iyi savaşçılarından biriyim. Ha? Kim olanız? Aa! Geber. Aa, Creeper! Ay. Sizin hepinizi gebertirim ben. Üç örümcek, dört örümcek. Siz kim olanız? Siz kim olduğunuzu zannediyorsunuz? Aa! Aa! Sus. Aa! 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 Nerede ötüyorsun lan sen de? Başarılık abidesi diye buna denir. Bir dahaki videomuzda herkese görüşürüz. Bay bay. Son bir öldürüş. Anam. Anam. Ne oluyor? Neyse bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda herkese görüşürüz. Bay bay.